Temel Konular Zorunlu Bilgiler programımızın bu bölümünde Rahman ve Rahim sıfatlarını işleyeceğiz. Süleyman Hocam, Rahman ve Rahim ne demektir?
Evet. Önce Rahman ve Rahim nedir diye soralım. Rahman ve Rahim Allah-u Zülcelal'in sıfat isimlerindendir. Birçok ayeti celilenin nihayetinde ki başta Besmele, Bismillahirrahmanirrahim ve Fatiha suresinin Besmele'den sonra 3. ayeti olan Er-Rahmanir-Rahim müstakil bir ayeti celile olarak Cenab-ı Hakk'ın buyruklarındandır. Kelime manası olarak baktığımız zaman Er-Rahman çok rahmet sahibi, rahmeti bol olan, rahmeti büyük olan anlamına geliyor. Er-Rahim de yine rahmeti bol manasında. Tabi bu ikisi arasında gerek yapı olarak gerekse mana olarak farklılık var. Önce şunu hemen hatırlatalım. Arapçada bir kaide var. Kelimelerdeki fazlalık diğer kelimelere göre mübalağa ifade eder. İşte Er-Rahman kelimesindeki harf fazlalığı Er-Rahim'e göre mübalağa ifade etmektedir. Ve bu sıfat ismi sadece Allah için kullanılmaktadır. Yani Allah'tan gayrı hiçbir varlık için kim olursa olsun Rahman isminin kullanılması caiz değildir. Ama Er-Rahim yine rahmeti bol olan anlamını ifade ediyor. Kullar için de bu sıfat kullanılabilir şeklinde alimler görüş beyan etmişlerdir. Kur'an Yolu Türkçe Meal ve Tefsir'de şöyle bir Rahman lafzının açıklaması var. Diyor ki Rahman geriye doğru gittikçe bütün yaratıklara sonsuz ve sınırsız bir şekilde lütuf, ihsan ve rahmet eden.
Evet. Sonra şunu ekliyor. Diyor ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetine muhatap olan insanlarda buna layıklar mı, değiller mi? Bunu hak etmişler mi, etmemişler mi bakılmaz. Allah mümin de olsa, kafir de olsa, itaatkar da olsa, asi de olsa, iyi insan da olsa, kötü insan da olsa, bütün insanlara ve bütün varlıklara rahmetiyle muamele eden Rahman bu manayı ifade ediyor. Hatta orada şöyle güzel bir teşbih var. Yani Allah'ın Rahman'ın rahmeti tıpkı yağmur gibi her şeyin üzerine yağar. Tıpkı güneş gibi her şeyi aydınlatır ve her şeyi ısıtır. Bu şekilde ifade ediliyor. Er-Rahim kelimesi ise mübalağa ifade etmekte. Cümle yapısı olarak, Arapça kuralı olarak Rahman mübalağa ifade ediyor. Rahim ise süreklilik ifade ediyor. Bu ne demek? Bu ahirette Cenab-ı Hak kim neyi hak ettiyse onun mükafatını verecek. Bunun içindir ki Allah-u Zülcelal ahiret aleminde sadece müminlere rahmet edecektir. Allah'ın rahmetine muhatap olacak olan insanlar Allah'ın emrettiği şekilde iman sahibi olan kişiler olacaktır. Rabbim bizleri de onların içinde bulunanlardan eylesin.
Peki hocam, Rahman ve Rahim sıfat isimleri neyi ihtiva eder?
Şimdi daha önce de hatırlatmıştım. Fatiha suresinin değişik isimleri var. Bu isimlerin başında da Ümmül Kitap, kitabın anası manasını ifade eden adı var ki bu Kur'an'ın bütününün özü ve özeti anlamına gelmektedir. Bu noktadan baktığımız zaman Kur'an Yolu Türkçe Meal ve Tefsir'den yine naklediyorum. Orada konusu başlığı altında Fatiha suresinin konusuyla ilgili bölümde şu bilgi veriliyor. Deniyor ki Kur'an'ın özü ve özeti olan Fatiha suresinde Ayetler şu yönlerden öz ve özetlik ihtiva etmektedir. İşte ikinci ayet Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, elhamdülillah. Hamd sadece Allah'a mahsustur. Bu cümle Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da zatı için zikrettiği bütün sıfatları içerir. Yani elhamdülillah dediğimiz zaman biz bütün o sıfatları da kastetmiş oluyoruz. Rabbil Alemin dendiği zaman da Rab sıfat ismi Cenab-ı Hakk'ın yaratma ve fiili sıfatlarını içerir deniyor. Arz etmiştik. İşte bunlar nedir? Mevdudi A. Melik ve Malik, B. Kefil olan, rızık veren, ihtiyaçları karşılayan, koruyucu, C. Hükümdar olan, kanun yapan, yöneten. Allah bütün bu manalarıyla, Rab kelimesinin bütün bu anlamlarıyla alemlerin Rabbidir dedikten sonra Er-Rahmanir-Rahim. Peki bu Kur'an'ın diğer ayetlerine ne yönden özlük veya özetlik taşımış oluyor? Hangi bakımdan, hangi ayetlerin özü veya özetidir Er-Rahmanir-Rahim? Deniyor ki Allah'ın gerek Kur'an-ı Azimüşşan'da gerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesinde koymuş olduğu dini hükümlerin hepsini içeren bir ayettir bu diyor. Ne demek? Din ne diyormuş? Onun hepsi aslında alemlere, insanlara rahmettir. İşte dinimiz ne diyor? La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah tapılacak, kayıtsız şartsız itaat edilecek, önünde eğilecek hiçbir varlık yoktur. Bu rahmettir. İnsanları insanlara kölelikten kurtaran bir rahmettir. İşte beş vakit namaz, bütün bir getirdiğim maddi ve manevi kazançlarla bir rahmettir. Bir aylık oruç, hakeza, zekat, hac, cihat, doğruluk, adalet, hakkaniyet, merhamet, bütün bunların hepsi Allah'ın rahmetidir. Ve yine yasaklanan bütün haramlar aslında insanların rahmetidir. Yalan söylemesi insan için rahmettir. Dürüst olması rahmettir. Faizle lokmasını haram kılmaması bir rahmettir.
Allah'ın emrettiği şekilde vücutuna, o vücutun getirdiği güzelliğe, o vücutta meydana çıkan cazibeye kontrol altına alıp karşı cinslerde bir tahrik görevi yapmamak, onların namuslarını bozucu ve kendilerine taciz edici bakışlardan, hakaretlerden, sataşmalardan, tecavüzlerden koruması bir rahmettir. Yani din ne dediyse, ne buyurduysa onların hepsi insanlık için birer rahmettir. İşte Er-Rahmanir-Rahim bütün ayetlerin ve bunun dışında Efendimizin sünnetinde ortaya çıkan bütün dini hükümlerin özü ve özeti mahiyetindedir.
Peki hocam, Rab ile kullar arasındaki ilişki neyi ifade eder?
Evet. Şimdi bu Er-Rahmanir-Rahim ayeti celilesinin tefsirinde Seyyid Kutup merhum Fizilal Kur'an'da şu açıklamayı yapıyor. Önce şunu ifade ediyor. Er-Rahmanir-Rahim, işte Rahman ve Rahim sıfat isimleri rahmetin bütün anlamlarını, bütün hallerini ve bütün alanlarını içine alan bir kavramdır diyor. Ve sonra da bundan önceki ayet ne? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi. Cenab-ı Hakk'ın Rab olmasıyla ilgili olarak Er-Rahman Rahim arasında ki ilişkiyi işaret ediyor ve diyor ki Allah ile, alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah ile Allah'ın yarattığı bütün yaratılıklar arasındaki ilişki bir rahmet ve gözetim ilişkisidir diyor. Ve bu ilişki kalp doğruluğundan, kalp samimiyetinden doğar ve sevgi meydana getirir diyor. Yani zorla, eziyet ederek, cezalandırarak bir ilişki değil. Cenab-ı Hakk'a karşı kalpler, gönüller ne yapıyor? İçtenlikle ona yöneliyor. Bu ilişkide Allah'a şeyde ne var? Efendim, kalben içtenlikle yönelme var. Ve bu yönelme neyi ortaya koyuyor? Sevgi. Yani insan Cenab-ı Hakk'a yaklaştıkça kalbinde sevgi, Allah'a karşı olan sevgi artmış oluyor ve diyor ki işte bu Rabbin, Allah'ın rahmet cömertliğine karşı diyor, elhamdülillah demek insan fıtratının, insan yapısının fıtrı bir cevabıdır diyor. Onun için sure Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyor. Hamdle başlıyor. Neye hamd? Allah'ın rahmetine. Ki Cenab-ı Hakk'ın bütün nimetleri rahmetinin ifadesidir. Allah'ın nimetleri dediğimiz zaman onları saymak, onların istatistiğini çıkarmak mümkün değil. Sonsuz, sınırsız bütün nimetler hepsi Allah'ın rahmetinin birer tezahürüdür. Bu şekilde bir yaklaşımdan sonra şunu da ifade ediyor. Allah-u Zülcelal ile yaratıkları arasında, özellikle insanlar arasında ki ilişki rahmet ilişkisidir. Gönülden gelen bir ilişkidir. Bir sevgi doğuran ilişkidir dedikten sonra bu ilişkinin ne şekilde olduğu noktasında bir kıyaslama yapıyor. Neyle kıyaslama yapıyor? Yani İslam'daki Allah inancı ile daha önceki işte Yunan felsefesindeki inançla ve daha önceki Tevrat-ı Zebur'da ortaya çıkan inançla bir kıyaslama yapıyor ve diyor ki eski Yunan felsefesinde diyor tasvir edilen ilahlar kullarını diyor hırs ve arzuyla, ihtirasla kovalayandır diyor. Öyle nitelendirmişler onlar. Eski ahitte de diyor, onun işte Tekvin babının 11. bölümünde diyor, nakledilen bir uydurma, bir Babil Kulesi masalı var diyor. O masalı baktığımız zaman Allah-u Zülcelal için orada kullarına tuzaklar kuran bir ilah olarak ortaya çıkıyor. Yani Cenab-ı Hak haşa ne kullarına ihtirasla, arzuyla kovalayan ne de işte kullarına değişik tuzaklar kuran bir ilahtır. Allah-u Zülcelal Rahman ve Rahim olan bir ilahtır. Tek olan ilahtır.
Evet, Temel Konular Zorunlu Bilgiler programımızın bugünkü bölümünde Rahman ve Rahim isimlerini üzerinde durmaya çalıştık. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere.